Herkese merhabalar. Ebeveyn olmak gerçekten çok zor bir iş. Çocuğun fizyolojik ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken onu duygusal açıdan doyurabilmek, sorularına doğru yanıtları doğru şekilde verebilmek ve en önemlisi sağlıklı bir iletişim kurabilmek. Bugünkü videomuzda çocuklara asla söylenmemesi gereken cümleler ve kelimeler üzerinde duracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ebeveynler çocuğa doğru olduğunu düşündükleri davranışları aşılamaya çalışırken farkına varmadan yanlış ifadeler kullanabiliyorlar ve söylüyorlar. Bu ifadeler ebeveynler fark etmeden çocuğun kişiliği üzerinde olumsuz etkiler oluşturabiliyor. Sağlıklı bir ebeveyn ilişkisinde dikkat edilmesi gereken noktaların başında çocuklarla konuşmak geliyor. Büyüme ve öğrenme sürecindeki çocuklar iletişimi ellerindeki en önemli kaynak olarak kullanıyor. Soruyor, dinliyor, anlatıyor. Hayatı en yakınlarından öğrenmeye çalışırken duyduklarını ve öğrendiklerini kendince yorumlayabiliyorlar. Bu nedenle çocuğa söylenilen her kelimenin bir anlam yaratabileceğini ve düşünmeden kurulan cümlelerin olumsuz psikolojik sonuçlar doğurabileceğini unutmamak gerekiyor. Farkında olmadan yapılan bu hataların ilerleyen zamanlarda çocuklarda tepki olarak ortaya çıktığını unutmamak lazım. İsyankar ya da içe kapanık, iletişime girmekte zorluk çeken bir kişilik ortaya çıkabilir. Çocuk aşırı öfke, saldırganlık ve depresif ruh hali olarak da tepkisini dışarıya yansıtabilir. Çocuklara kullanılmaması gereken ifadeler nelerdir? Birazcık bundan bahsedelim. Çocukların sağlıklı bir kişi olarak yetişmeleri için ebeveynlerin çocukların dış görünüşü ve özellikleriyle şaka bile olsa dalga geçmemeleri, lakap takmaktan, onları tehdit ederek konuşmaktan, stres yaratabilecek cümleler kullanmaktan kaçınmaları gerekiyor. Çocuklara asla kullanılmaması gereken ifadelerden bir tanesi tembel, inatçı, sakar, şımarık. Büyüme evresinde çocuklara olumsuz sıfatlar kullanmamak gerekiyor. Bu şekilde yetiştirilen çocukların davranışları da aynı yöne doğru eğilim gösterebiliyor. Çünkü ebeveynler farkında olmasa da bu sıfatlar zamanla çocuğun kabul alanına giriyor ve çocukta bu özelliklerin gelişmesine neden olabiliyor. İkinci söylenmemesi gereken, baban eve gelsin bütün yaptıklarını anlatacağım. Disiplin çocuklar için gerekli. Ancak çocuğu anne ya da baba ile tehdit etmek psikolojik sorunlara neden olabiliyor. Bu nedenle çocuklara disiplini öğretirken iletişime engel olacak cümleleri kullanmamak gerekiyor.
Üçüncü kullanılmaması gereken cümle, beni üzmeye devam edersen hasta olurum. Günlük yaşam sırasında çocuklara bu tarz cümleler kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Çünkü hasta olmak doğal bir durum olmakla birlikte olası bir hastalık durumunda annem benim yüzümden hasta oldu düşüncesi çocukta suçluluk duygusuna sebep olabiliyor. Sonuçta ancak psikoterapi ile çalışıp düzeltilebilen bir sorun ortaya çıkıyor. Başka bir söylenilmemesi gereken cümle, seni bırakıp giderim. Ebeveynlerin çocuğu olumsuz bir davranışından caydırmak için yokluklarıyla da tehdit etmeleri olumsuz sonuçlar yaratabiliyor. Bu şekilde konuşmak çocukta anksiyete bozukluğuna sebep oluyor. Ayrılık kaygısı yaşayan çocuk ebeveyne bağımlı hale geliyor. Kendi yatağında uyumak istemiyor. Okula gitmemek için değişik fiziksel yakınmalara başvurduğu gözleniyor. Başka bir söylenilmemesi gereken cümle, büyüklerine asla karşı çıkma. Kültürel ve geleneksel olarak her ne kadar büyüklerimize saygılı olmamız gerektiği bizlere aşılanan bir davranış modeli olsa da çocuğun da haklarının olduğunu hatırlatmakta fayda var. Çocuğu ebeveynden ayrı, kendi kişilik özellikleri, kendi düşünceleri, kendi dünyaya bakış açısı olan bir kişilik olarak kabul etmek ve bu yönde desteklemek, yetiştirmek gerekiyor. Buna karşılık saygı karşılıklı olmalıdır düşüncesini aşılamak daha doğru bir davranış oluyor. Başka bir kullanılmaması gereken cümle, çok meşgulüm, seninle ilgilenemem. Bu cümle çocuklarda sevilmediğini ve kendisine değer verilmediğini hissettirebiliyor. Onun yerine ben de seninle ilgilenmek istiyorum. Fakat şu anda biraz işim var. Biter bitmez hemen yanına gelip seninle ilgileneceğim demek daha doğru bir ifade biçimi. Başka bir kullanılmaması gereken cümle, neden onun gibi değilsin? Çocuğu arkadaşlarıyla ya da kardeşleriyle hiçbir şekilde kıyaslamamak gerekiyor. Başka birine benzemesini istemek çocuğun kendini yetersiz hissetmesine ve özgüven kaybına yol açıyor. Başka bir cümle, sen bunu yapamazsın. Çocuğun özgüvenini kıracak bu tarz cümleler hırslarının kurbanı olan bir yetişkin olmalarına neden olabilir. Bu yaklaşımın tam tersi, benim çocuğum her şeyi başarabilir ifadesi de çok yanlış. Çocuk bir kişinin her şeyi yapabilmesinin mümkün olmadığını bilmeli. Çocuğa çaba göstermeyi, sabrı ve azmi öğretmek çok daha doğru olacaktır. Başka bir kullanılmaması gereken ifade, sen çok iyi bir çocuksun. İyi niyetle söylenen bu ifade çocuğa gereğinden fazla sorumluluk yükleyebiliyor. Hiç kimsenin kusursuz olmadığı, herkesin yanlış yapma hakkına sahip olduğunun unutulmaması gerekiyor. Bu durumda olumsuz bir davranıştan sonra çocukla konuşup doğru davranışın ne olduğunun anlatılması çok daha yararlı olacaktır. Söylenilmemesi gereken son ifade ise dur sana yardım edeyim.
Bir çocuğun her şeyi doğru yapması elbette beklenemez. Kendi başına bir şey yaparken hata yapmasına izin vermek ve ona yardım etmemek gerekiyor. Her defasında çocuğun yardımına koşmak, onun da her defasında başkalarına ihtiyaç duymasına ve kendi becerilerini geliştirememesine yol açabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın, sevgiyle kalın, görüşmek üzere.